Merhabalar. Biz evde kardeşlerimle beraber karantina günlerinde oyunlar oynuyoruz. Daha doğrusu şöyle söyleyelim, dışarıda oynamayı sevdiğimiz oyunları evde oynamaya çalışıyoruz. Onları birazcık değiştiriyoruz, birazcık şekillendiriyoruz ve evde oynuyoruz. Bugün oynadığımız bir oyunu size de anlatmak istedik. Bugün oynayacağımız oyun bir geleneksel bir çocuk oyunu. Adı Kale Oyunu. Normalde bunu dışarıda oynarken şöyle büyük kalelerle beraber oynuyoruz. 5 tane kalemiz oluyor. 4 tanesini bu şekilde arka arkaya diziyoruz. Yanına da bir tane baş kale koyuyoruz. Oynarken önce baş kaleyi devirmeye çalışıyoruz. Bizim kalelerimiz 8 santim falan küçükler birazcık. Çünkü evde koca koca kalelerle beraber oyun oynayamayacağımıza göre küçük kalelerle beraber masanın üstünde kendimize değişik bir oyun yaratmaya çalıştık daha doğrusu. Uyarlamaya çalıştık. Bu şekilde 4 tane kale arka arkaya diziyoruz. Bir tane baş kale var. Elimizde top olması gerekiyor. Top yerine de bir tane misket ya da bir tane ceviz ya da bir tane kağıt parçasını top yapıp kullanabilirsiniz. Bu şekilde oynayacağız. Önce baş kaleyi devirmeye çalışacağız. Sonra sırayla birinci kaleden başlayarak devirmeye başlayacağız. Diyelim ki Hilal Yıldıray'ın bir tane attı. Öndeki kalesini devirdi baş kaleden sonra. Ama öndekini devirirken top arkadakini de devirdi. Ama biz arkadakini saymıyoruz. Çünkü önce öndekini devirmemiz gerekiyor. O yüzden arkadakini geri kaldırıyoruz. Ya da Yıldıray diyelim ki topu attı. Hilal'in en arkadaki kalesini devirdi ya da ikinci kalesini devirdi. Ama birinci kalesini devirmesi gerekiyordu. O zaman bunu saymıyoruz. Çünkü öndeki kaleyi devirmesi gerekiyordu. Bir kuralımız daha var. Atan kişi tekrar atabiliyor ama atamazsa karşı tarafa geçiyor. Şimdi ben sizi kardeşlerimle baş başa bırakayım. Onlar oyunu size oynasınlar.
O zaman tekerlemeyle başlayalım.
Başlayalım.
O piti piti karamelin sepeti, terazi lastik, cimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik. Son dersimiz matematik.
Başlayalım o zaman.
Hangimiz yeneriz sence?
Bence ben. Aa. Üç oldu.
Evet.
Buyur.
Evet.
Bitti.
Ama tahtaya çarptı.
Arkadaşlar ben yendim. Ablamı mağlup ettim geriden gelip.
Ama tahtaya çarptığı için yendim.
Hadi bay bay.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Görüşürüz.